Trabzonspor'la devam edeceğiz bu bölümde. Trabzonspor dün iç transferde iki önemli adım attı. İki imza attırdı. İki imza birden. Trabzonspor Abdülkadir Ömür ve Hüseyin Türkmen'le sözleşme imzaladı. Sözleşme uzattı. Mukavelesi 2027'ye kadar uzatılan 23 yaşındaki 10 numara yıllık 20 milyon lira alacak. 24 yaşındaki stoper Hüseyin Türkmen'e ise 9 milyon lira ödeneceği açıklandı. Altan abi hemen sorayım, bu önemli bir gelişme çünkü Trabzonspor Abdülkadir ve Hüseyin'in sözleşmelerini 5 yıl uzattı 2027'ye kadar ve bir iç transfer hamlesi yapmış oldu iki yerli oyuncusuyla.
Evet, hayırlı olsun. Öncelikle Trabzon camiasına sözleşmeleri vardı ama şimdi 5 yıllık yeni bir sözleşme yapıldı.
Uzadı.
İkisi de Türk futbolu için önemli oyuncular. Özellikle Abdülkadir'den beklenti çok daha yüksek. Hem Trabzonspor hem Türk futbolu olarak. Belki Avrupa'ya gidebilir. Tanınıyor çünkü genç yaştan beri oynuyor. Eski seviyesine değil, bu açık gözüküyor. Ama Trabzonspor'da hem şampiyonluktaki katkılarından ötürü ikisini ödüllendirmiş oldu. Demek ki çocuklar da o paralardan razı. İmzayı attılar. Hayırlı olsun bundan sonra. Allah sakatlıktan uzak, güzel bir, tabii ufak tefek oluyor futbolcu sakatlığı da yani ciddi büyük sakatlıklar işte yani Edin Visca'nın yaşadığı gibi, Bruno Peres'in yaşadığı gibi, Abdülkadir'in daha önce ilk sakatlığında olduğu gibi o uzun süreli sakatlıklar vermesi.
Tabii, özellikle Abdülkadir'in başına çok geldi. Evet.
İnşallah milli takıma da güzel bir şekilde hizmet ederler.
İnşallah diyelim ve Trabzonspor'dan devam edelim. Napoli'yi özlüyorum. Bu sözler Marek Hamšík'e ait. Trabzonspor'un Slovak yıldızı futbolu bıraktıktan sonra eski takımı Napoli'ye dönme niyetinde olduğunu söyledi. Napoli'yi özlüyorum. Tatillerimde sık sık ziyarete geliyorum ifadesini kullandı. Futbolu bıraktıktan sonra Napoli'ye dönme isteği Hamšík'in. Altan abi zaten Napoli'nin ya alt yaş kategorilerinde ya da yardımcı antrenör ekibinde Hamšík'in olma beklentisi var Sicilya bölgesinde özellikle. Bu isteğini ve ilgisini de net bir biçimde ortaya koyuyor Hamšík.
Güzel bir plan kendisi için. Şu anda Trabzonspor oyuncusu. Ben önümüzdeki sezon Trabzonspor'da kalacağı düşüncesinde değilim. Yani belki küçük bir ihtimal bir yıllık daha sözleşme olur. Çünkü yaşı bir yıl daha yaşlanmış olacak, sakatlık riski yüksek. Sadece oyuncu çok karakteri yüksek, liderlik özellikleri var. Sahada dinamizmi yüksek olduğunu, uzak şutu var. Pas yüzdesi yüksek.
Çok profesyonel gerçekten.
Ama işte yaş ilerliyor. O bölgedeki savaşta gençlere karşı oynadığın zaman biraz sıkıntı yaşayabiliyorsun. Trabzonspor'un da belki dinamizm olarak daha iyi bir lidere ihtiyacı olabilir oyun içerisinde.
Ama bu yıl ondan mümkün olan en yüksek verimi alması lazım Trabzonspor'un.
Zaten sahada olduğu her dakikada çok özverili oynuyor gerçekten de. Yani Hamşik'in standart altında kaldığı maç neredeyse hatırlamıyorum ben.
Evet.
Bu da onun ne kadar büyük bir istikrar abidesi olduğunu gösteriyor. Zaten Napoli kariyeri gösteriyordu. Trabzonspor'da da sakatlığını devre dışı bırakıyorum. Oynadığı maçlarda çok randımanlı işler ortaya koydu.
Biraz Emre Belözoğlu'nun son dönemlerine benzetiyorum. Emre de mesela 7-8 maç çok çok iyi oynayıp 7-8 maçta oynayamıyordu.
Evet.
İşte bu tür yaşı ilerlemiş oyuncuların üzerine fiziksel ağırlık geldiği zaman, bir de Avrupa oynadı Trabzonspor, hala oynuyor. Kendi milli takımını bırakma kararı almasının doğru olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu yıl Trabzonspor'da iyi bir şekilde geçirirse belki Avrupa'da başarılı olur. Daha ses getirebilir. Konferans Ligi ne olacağı bilinmez. Oradaki takımlar, eşleşmeler. Ama güzel bir hedef koymuş. Yani onu Hamşik yapan Napoli sonuçta. Orada yardımcı antrenör olabilir. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra ne zaman olacağını bilmiyorum. Yaşamak da isteyebilir eğer ailesiyle orayı seviyorsa. Aidiyet duygusu olarak oraya bağlı olması son derece doğru.
Ve oradaki taraftarlar da Hamşik'i çok seviyorlar aynı zamanda. Napoli taraftarlarının da ayrı bir bağı var Hamşik'le. Enteresan bir kimya var orada. Dries Mertens de hatırlarsın lige verilen arada gidip Napoli'nin bir maçını seyretmişti. O da Napoli'ye karşı duyduğu sevgi ve tutkuyu dile getirmişti. Napoli'de böyle bir ekstra güçlü bağ var. Bu da işin bir realitesi.
İtalyanlar sıcakkanlı insanlar ama bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam çok fazla göçmen alan bir bölge Napoli. Özellikle Güney Amerika'dan, Arjantin'den, o çevreden. Biraz da sert bir coğrafyası var. Yani böyle yüksek, sözü yüksek çıkanın dediğinin olduğu bir yer. O türlü yerlerde taraftarların gönlüne girmek kolay olmaz. Girdiğin zaman da çok seni yükseltirler. Marek Hamšík de, Dries Mertens de o duyguları tattığı için, yani sonuçta Maradona'nın takımı, önemli oyuncuların takımı, mafyatik de bir başkanları var.
Evet. Bölge de öyle biraz zaten.
Tutkulu bir yer yani. Tutkulu bir yer. O yüzden bazı insanların öyle yerler hoşuna gidiyor. Bazıları da çok daha huzurlu, <laughs> sakin yerler seviyor.
Evet gerçekten. Maradona da mesela çok büyük bağ kurmuştu.
Yani Monaco'da Marsilya arasında 2,5-3 saat. Monaco başka bir dünya, Marsilya başka bir dünya.
Gerçekten öyle.
Marsilya biraz Napoli vari bir yer şeyiyle, başkanıyla ya da tarzıyla. Monaco'da dünya zenginlerinin olduğu bir yer. Yani çok yakınlar ama birbirinden alakaları yok.
Hatta bazen o kadar mesafeye bile gerek olmuyor. Yani bir köprü ayırıyor iki bölgeyi.
Evet.
Bir tarafta başka bir dünya, bir tarafta başka bir dünya yaşanıyor.
Evet. Aynen. Şey de öyle değil mi? Fabregas'ta gittik.
Komo'ya mı gitti?
Komo'ya gitti, evet.
Ha yani düşün yani.
Como Gölü'nün kıyısında hayatını idame ettiriyor.
Evet, Balotelli Sion'a gidiyor. O Como'ya gidiyor. Herkesin ayrı bir yolu var.
Amerika'ya gidenler başka bir hayalle, rüyayla gidiyorlar.
Evet. Evet.
Biraz şehirler ve ülkeler de etkiliyor futbol tercihlerini, seçimlerini.
Evet.
Devam edelim Trabzonspor'dan. Avrupa'dan kasaya 225 milyon lira. Avrupa macerasına Şampiyonlar Ligi playoff turuyla başlayan ancak yoluna Konferans Ligi playoff turunda devam edecek olan Trabzonspor şu ana kadar kasasına 255 milyon lira koymayı başardı. Özellikle Avrupa Ligi grup katılımı 3.63 milyon euro, katsayısı 1.32 milyon euro, performans bonusu 1.89 milyon euro, konferansta elemesi 300 bin euro, yayın geliri de 1.12 milyon euro yaklaşık. Trabzonspor'da çok ciddi bir meblağ kasasına koydu.
Bir parayı atlamışlar galiba. Orada şeyler de yazmıyor. Playoff oynayıp elendiği için Şampiyonlar Ligi'nde.
5 milyon euro en üstte yazıyordu.
Ha var mı? Ha tamam.
Şampiyonlar Ligi playoff'u için de 5 milyon euro.
Evet.
O zaten en büyük kalem.
Evet, girseydi eğer çok daha yüksek bir para alacaktı. 15'in üstünde bir para alacaktı. Ama giremeyince de o parayı alıyor ve UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor. Önemli gelir tabii.
Çok önemli gelir.
Evet.
Kulüplerin mevcut mali şartlarında gerçekten çok büyük kalem.
O yüzden Avrupa'da oynayıp oynamamak da gelecek sezon için çok kriter olacak, belirleyici olacak bütçe hazırlamak için. Trabzonspor'un da mutlaka kendini bu bütçelerle Avrupa kupalarına atması lazım. Türkiye'nin ekonomik şartlarında maliyetli, aşırı maliyetli bir kadroya sahip değil Trabzonspor. Bu iyi. Yani son 2-3 yılda akıllı hamleler yaptılar. Ondan önce o Sosa'ların, Burak Yılmaz'ların falan olduğu dönem bir yüksek maaşlar vardı.
Biraz açılmıştı.
Şimdi daha akıllı hamleler yapıyorlar. İyi oyunculara yatırım yaptılar. Yani Maxi Gomez kötü bir sezon geçirse bile Dünya Kupası'na gitti. Yani Trabzonspor'da ne olacağını bilemeyeceğim bir oyuncu. Yatırım yapmışsın, almışsın. 3 milyon euroya aldın ama Dünya Kupası'na gitti. Yani sonuçta kariyer olarak bir Dünya Kupası kadrosuna çağırması, bir dakika bile oynamamış olsa o kadroda yer aldı.
Tabii.
Bu da Trabzonspor'un oyuncusunun 3 ise Dünya Kupası'na gitti, 6 olur şeyi, bonservis.
Ya forvet oyuncusu bir tane gol atsa değerinin üstüne koyar.
Zaten onu yapabilse onlara çıkar değeri.
Tabii.
Yani Dünya Kupası'na gol atmak çok değerli. Çünkü herkes oturup seyredecek.
Çok çok.
Maçları yasakladılar ya.
<laughs> Bütün gözler üzerinde oluyor herkesin yani.
Herkesi. Evet.
Gerçekten de çok fark yaratan bir durum. Trabzonspor'u tamamlıyoruz. Beşiktaş'a geçelim.
Erman Özgür, Trabzonspor'un gündemini değerlendirdi, yıldızlara dokunmak şart. Süper Lig'in son şampiyonu Trabzonspor, Dünya Kupası arasını en iyi şekilde geçirerek dönüşte zirve yarışında çok daha iddialı duruma gelmek istiyor. Yazarımız Erman Özgür de 4 soru 4 cevapta, ara sonrası Fenerbahçe ile kritik bir maç oynayacak Trabzonspor'un gündemini değerlendirdi. Süper Lig'in son şampiyonu Trabzonspor, Dünya Kupası için lige verilen arayı en iyi şekilde değerlendirmeyi planlıyor. Bordo Mavililer, ara sonrası oynayacağı Fenerbahçe maçıyla yeniden zirve yarışında iddialı olmak istiyor.
Fırtına'da Antalya kampı 29 Kasım'da başlayacak ve 9 Aralık'a kadar devam edecek. Bordo Mavililer, Belek'te iki yabancı takımla hazırlık maçı oynamayı planlıyor. Kulüplerle görüşmeler sürüyor. Sonrasında ise Trabzon'da bir hazırlık maçı daha yapılacağı öğrenildi. Bu takımın Giresunspor veya Çaykur Rizespor olma ihtimali yüksek gözüküyor. Sezon başında Karagümrük'e kiralanan ve İstanbul ekibinde gösterdiği performansla dikkat çeken Kouassi, Fildişi Sahili milli takımında da etkili oyununu sürdürdü. Ülkesinin Burundi'yi 4-0'lık skorla yendiği maça 11'de başlayan Kouassi, Gradel'e şık bir asist yaptı. Bordo Mavili takımın başarılı orta saha oyuncusu Gbamin ise 59. dakikada oyuna dahil oldu. Trabzonspor'da sezon başından beri 21 maça çıkan ve takımın en çok forma giyen ismi olan Eren Elmalı, A milli takımda da oynamaya devam ediyor. Eylül ayındaki Lüksemburg ve Faroe Adaları karşılaşmalarında ilk 11'de görev yapan Eren, önceki gün oynanan İskoçya mücadelesinde ise sakatlanan Ferdi'nin yerine maça dahil oldu ve 56 dakika sahada kaldı. Bordo Mavililer, 13 maçlık periyotta takım istatistiklerinin çoğunda ilk üçe giremedi. Gol ortalaması, maç başına isabetli şut topa sahip olma, başarılı pas yüzdesi, ikili mücadele ve hava topu kazanma gibi kriterlerde geride kalan Fırtına, pas sayısında ise ilk üçe girdi. Ortalama 391 pas yapan Trabzonspor'un önündeki iki takım Başakşehir ile Alanyaspor oldu. Trabzonspor'da iç transfer operasyonu sürüyor. Bordo Mavililer, Abdülkadir Ömür ve Hüseyin Türkmen'in sözleşmelerini 2027'ye kadar uzattı ve yıllık ücretlerine iyileştirme yaptı. Teknik direktör Abdullah Avcı ile 2 yıllık yeni mukavele imzalayan, devamında Uğurcan Çakır, Dianini, Taha Tepe, Serkan Asan gibi isimlerin sözleşmelerini uzatan Trabzonspor, iç transferde iki isimle daha anlaştı. Abdülkadir Ömür ve Hüseyin Türkmen'in mevcut kontratları, 2027'ye kadar yenilendi. KAP açıklamasına göre, Abdülkadir'in bu sezon 20 milyon TL kazanacağı belirtildi. Sonraki sezonlarda da enflasyon oranında artış olacak ve bu artış %30'u geçmeyecek, Hüseyin Türkmen ise 9 milyon TL alacak. Başarılı stopere her yıl aynı artış oranı uygulanacak. Abdülkadir'in mevcut maaşı 9 milyon TL seviyesindeydi, Hüseyin ise 3 milyon TL alıyordu. Yazarımız Erman Özgür, ara sonrası zirve yarışında çok daha iddialı duruma gelmek isteyen Trabzonspor'da öne çıkan gündemi değerlendirdi. İşte Erman Özgür'ün 4 soru 4 cevaptaki değerlendirmeleri. Lige verilen uzun arada, eldeki önemli oyuncuların performansını artırmak çok önemli. Abdullah Avcı, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir, Dianini, Hugo, Gbamin gibi isimlere dokunuş yapmak için ciddi mesai harcayacaktır.
Geri dönüşte Akyazı'da Fenerbahçe ile oynanacak maç büyük fırsat. Onu kazanmak, yarışa daha sıkı şekilde tutunmak demek. Şu ana kadar Trabzonspor'un genel performansını nasıl buldunuz? Sonuçlar bir tarafa, oyun anlamında takımın beklentinin altında kaldığına katılıyor musunuz? Öncelikle oynanan oyuna bakarak Trabzonspor'un hem lig hem Avrupa'da iddialı oluşunu başarısızlık olarak kabul etmek yanlış olur. Süper Lig'de şampiyon olan takımların sonraki sezonlarda yaşadığı sert düşüşler düşünüldüğünde Trabzonspor için başarısız diyemem. Ara sonrasındaki ilk maç Fenerbahçe ile Akyazı'da ve kazanılması durumunda fark 3'e düşecek. Bordo Mavili takım bu fırsatı iyi kullanırsa, yarışa daha da sıkı şekilde tutunacaktır. Abdullah Avcı ısrarla Kasım'daki arayı işaret ediyordu. Bu süreçte sizce hoca neler yapacak, neleri değiştirmeye çalışacak, öncelikli konu başlıkları neler olabilir? Trabzonspor için önce eldeki oyuncuların performansına dokunmak şart. Ara transfer döneminde paran olsa dahi katkı yapacak oyuncu bulmanız kolay değil. Fakat eldeki oyunculardan Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, Dianini, Vitor Hugo, Gbamin gibi isimlerin performansını arttırmak yapılacak transferlerden daha değerli olabilir. Abdullah Avcı da öncelikle bu oyuncuları çıkışa geçirmek adına ciddi mesai harcayacaktır. Visca dönüyor, onun takıma katılması hücumda çoğu şeyi toparlar mı? Onun dışında ön tarafta Bakasetas ve Trezeguet dışında formsuz bir oyuncu grubu var. Bu ara sonrası kimlerin performansında toparlanma bekliyorsunuz? Visca deyince akla Nwakaeme örneğinde olduğu gibi göze hoş gelen bir oyuncu tarzı gelmeyebilir, fakat modern futbolun gerektirdiği hücum katkısı kadar işin savunma kısmını da iyi yapan, hem enerjisi yüksek hem de tecrübeli Visca'nın yukarıda saydığım oyuncuların performansını yükseltebilmek adına çok önemli katkısı olabilir. Hatta buna iyi bir ilk yarı geçiren Bakasetas ve Trezeguet'i dahil edebilirim. Visca'nın sahada olması, bu ikilinin de katkısını yükseltir. Bu uzun arada takımlar transferle ilgili çalışmalar da yapacak. Trabzonspor'un acil takviyeye ihtiyaç duyduğu mevki var mı? Bordo Mavililerin nasıl bir transfer operasyonu yapmasını bekliyorsunuz? Transferde alınacak riski, Şampiyonlar Ligi ihtimalinden önce almamış Trabzonspor'un şimdi almasını beklemiyorum. Daha çok orta sahada Trabzonspor oyununu yönlendirecek, pas trafiğini yönetecek yetenekli bir isme ihtiyaç var. Özellikle Vitor Hugo'nun formsuzluğu düşünülürse, bir stoper transferi de Trabzonspor'un ikinci yarı öncesinde elini bir hayli güçlendirebilir.